Okey. Ahval Sıcak Takip'ten herkese merhabalar. Bugün konuğum Ragıp Zarakolu, köşe yazarı, gazeteci, meslektaşım. Hoş geldin Ragıp.
E, hoş bulduk. Selamlar.
Şimdi yeni bir gelişme var. Ee, takip ediyoruz bu gelişmeyi. Türkiye'nin e, Finlandiya ve İsveç'in NATO üyelik başvurusuna e, veto e, hamlesi çerçevesi.
Evet.
Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile İsveçli mevkidaşı Ann Linde arasındaki görüşmede ve bu görüşmeden daha sonra bize yansıdığı kadarıyla e, çeşitli talepler, istekler de bulunuyor Ankara ve bunların arasında e, bir grup e, gazeteci, akademisyen, siyasi aktivist, muhalifin belki ortak anlamıyla e, bulunduğu bir grup listesi verilmiş ve bunların iadesi istenmiş.
Evet. Evet.
Bize gelen bilgilere göre bu listenin e, işte baş köşesinde Ragıp Zarakolu ismi de var.
Evet. Evet.
Bu doğru değil mi?
Yani tabii liste elime henüz geçmiş değil. Tamamen kesinlikle bunun doğru olup olmadığını bilmiyorum ama o doğrultuda bir bilgi geldi. Ee, işte bunu sadece taciz diye nitelendiriyorum.
Hı hı.
Yani resmen bir taciz. Ee, e, ama bu artık bir taciz bir <laughs> günlük olay haline gelmiş dönemde maalesef yeni Türkiye'de. E, takip ettiğiniz vakit bütün basın, yayın, rezalet yani.
Evet.
Tamamen taciz üzerine, hakaret üzerine e, kurulu bir şey. E, bir de bunu ben tabii e, çok komik buldum. E, çünkü kırk yıldır ben e, sosyalist olarak NATO'ya hayır diyen biriyim. Ve şu anda İsveç'te de <laughs> e, NATO'ya hayır diyenler <laughs> arasındayım. Ondan sonra yani e, e, hoşuma gitti. Belki Erdoğan beni destekliyor diye düşündüm.
<laughs> Tabii işin bu bir tarafı böyle ama dramatik bir tarafı var.
Evet.
Çünkü yirmi, yirmi, yirmi küsur kişilik bir e, liste, karma bir liste.
Kesinlikle. Evet.
Yani siyasi eğilim veyahut aidiyet veya işte etnisite bakımından da baktığımızda karma bir liste. Kürtler var aralarında. Gülen Hareketi'ne
Ağırlıkla, ağırlıkla tabii ki Kürtler ve bu Kürtler terörist olarak niteleniyor ama bu iddia edildiği gibi bunların hiçbirinin P K K ile bir bağlantısı yok. Yani bu gösteriyor ki şu andaki Ankara'nın mantığına göre e, Kürt demek e, terörist demek, Kürt demek P K K'li demek. E, bu da bence Erdoğan şu anda P K K propagandası yapıyor.
<laughs> Şimdi e, sen
Yani buradan dava açılabilir Erdoğan'a. <laughs>
Sen, sen e, uzun bir süredir zaten Türkiye dışındasın.
Evet.
E, anladığım kadarıyla epeydir, epey uzun bir süredir İsveç'te yerleşiklik kazanmış durumda.
E, tabii.
Statü bakımından da öyle senin durumun, değil mi?
Tabii ben şu anda İsveçliyim. Yani İsveç yurttaşıyım.
Peki neye dayanarak, eski hangi davalara dayanarak bir şekilde senin iadeni istiyorlar?
Yani bu ayrıca bir komedi konusu.
Anlayabildin mi bunu?
Çünkü iki bin on birde e, alındığım dava gözaltına, beş ay tutuklu kaldığım dava ve e, bu davadan serbest bırakıldım. Ve mahkeme, ha?
Neyle ilgiliydi bu dava? Neyle ilgiliydi? Neyle ilgiliydi bu dava?
Bu dava e, işte e, e, B D P'nin legal bir parti, H D P'den önceki partinin e, e, parti akademisi ne giden e, e, öğrenciler, ders veren şeyler. Ben kaldı ki ders de vermedim. Yani ben sadece açılış törenine katıldım. E, orada bir kısa konuşma yaptım. E, bu şey olarak gösteriliyor. Ben e, iddianame şöyle diyor benim hakkımda. E, ben bir gazeteci, bir aydın olarak bilmem gerekirmiş. Çünkü bu parti binasında e, şey resimleri varmış. E, gerilla resimleri varmış ondan sonra. Tabii ben e, <laughs> bunu onlar iddia ediyor. E peki madem öyle iddia ediyorsunuz, e, peki B D P nasıl açık legal bir parti olabilir? Kaldı ki B D P gibi sizin de A K P'nin de bir parti akademisi var. Bu parti akademisi e, siyaset bilimi, felsefe, e, siyasal bilimler konusunda ders verir. Yani işte Alman Sosyal Demokrat Partisi gibi e, başka partilerinde olan akademileri. E, bu nedenle e, bana e, dolaylı yoldan yardım ve ha, meşrulaştırmak, oraya katılarak açılış seremonisine e, bu e, terör örgütünü, yani legal partiyi e, meşru, zaten meşru, niye o zaman kapatmıyorsunuz ya da nasıl e, parlamentoda üyesi olabilir? Ama biliyorsun şimdi daha rezalet durumda. E, birçok belediye başkanı, parlamento üyesi şu anda e, hapis Türkiye'de. Ve ana muhalefet partisi konumunda, bence gerçek ana muhalefet partisi konumunda H D P.
Yani iadenin istenmesi gerekçesi sadece bu. Yani bir...
Ha bu, yani bu ısıtılmıştı iki bin on dokuzda. <laughs> E, şeyde, işte gerekçe de şey, e, e, ifade vermemişim. Yani hani bir tutuklandıktan sonra mahkemede ilk bir şey verirsiniz ya, ifade verirsiniz. Ama e, beni hakim bırakmış, <laughs> gelmesine bile gerek yok demiş. Ama şöyle bir durum var. O hakimler de şimdi hapiste. Yani e, beni serbest bırakanlar da hapiste. E, yani tamamen Commedia della Turca.
Başka türlü açıklamak ama acı, utanç verici bir durum ülkem açısından. Yani daha doğrusu ana vatanım açısından şu anda ülkem çünkü İsveç. Ee, ve küçük düşürdüklerinin farkında değil. Yani bence şu bir şey, e, tam üç yüz birlik bir suç. Yani Türkiye Cumhuriyeti'ni küçük düşürmek bu tip davranışlarla. Yani ileride belki rakip, rakipleri,
Yani bizatihi iadesini istiyoruz bu şahısların meselesini üç yüz birden suç olarak görmek lazım diyorsun.
evet, yani çünkü Türkiye'yi küçük düşürüyor. E, ülkeyi küçük düşürüyor. Yani daha birçok davranış gibi. E, bu da şeye giriyor, var T C K'da maddesi.
Hı hı.
Yani ileride belki bir muhale, başka bir iktidar <laughs> olursa belki oradan yargılanacak amca.
Evet. Peki e, şimdi akla şöyle bir soru eminim e, sana sorulmuştur e, yakın çevren tarafından da bu son yirmi dört otuz altı saat içerisinde.
Evet.
E, İsveç vatandaşı olan bir kişiyi e, Türkiye İsveç topraklarında olduğu bir sırada e, iade edin bana diyor. Yani bir bakıma daha da basitleştirirsek bana Ragıp'ı verin, ben size NATO'yu vereyim diyor.
Evet.
Ama diyor İsveç vatandaşı olan bir kişiyi ben istiyorum diyor.
Evet.
Bu e, sence e, seni endişelendiriyor mu? Yeni bir uygulama mı sanki ufukta görünüyor? Böyle bir şeye ihtimal veriyor musun?
Yok, hayır. Yani işte e, bu şey, e, ben bir yazı yazdım, bahşiş olarak nitelendirdim. Yani artık tanıyoruz. Yani e, tamam, e, biz bunu kabul ederiz ama yani bahşiş, e, yani ne göreceksiniz? Biliyorsunuz bu Türkiye'de artık bahşiş birçok e, ihalelerde, şeylerde e, uygulama, günlük uygulama e, haline gelmiş vaziyette. Yani ihaleyi alacaksınız ama filanca firmayla bağlayacaksınız. Mesela İstanbul Belediyesi'nden hatırlıyorum ben. Ee, şey o zamanki belediye başkanının aile, ailesinin kurduğu bir şey var, e, firma. E, o firma ama bu şey değil yani tabii, rüşvet değil kesinlikle. Bu şey e, e, şir, e, kapitalistik yoldan <laughs> olayı e, işi almasını sağlamak.
Hı.
Yani oradan geçmeniz gerekiyor bazı şirketlerden. E şimdi burada da yani bu da tabii şey de bir demek ihale şu anda Avrupa bir şey üyeliği, e, e, NATO üyeliği ve şey ihalesi var. Şimdi ihaleyi almak istiyor şey e, İsveç ve Finlandiya. E, o zaman yani şey yapmaları lazım, görmeleri gerekiyor. Yani ihaleyi kazanmaları için. Bakalım ne görecekler.
Ve dünya politikası da maalesef biraz da böyle işliyor yani.
Yani bu iadeler konusunda herhangi bir endişem yok diyorsun. Ben öyle anlıyorum.
Yok, kesinlikle yok. Yani dediğim gibi ülkeyi küçük düşürmek sadece.
Peki. Ragıp Zarakolu konuğumdu İsveç'ten e, ve Türkiye'nin Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliği başvurusuna e, yönelik talepleri çerçevesinde iadesi istenen e, gazeteci, muhalif aydınlardan bir tanesi Ragıp Zarakolu. Ragıp, çok teşekkürler katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Çok selam ve sevgiler izleyicilerimize.
Evet.